Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere inşallah güzel bir tarif yapacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 1,5 su bardağı su. Burada da bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve bunları iyice karıştıracağım. Mayamın erimesini sağlayacağım. Mayamın ıslanmasını bekleyeceğim. Şimdi mayamın ıslanmasını bekledim. Bir dakika kadar, hatta 2 dakika. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ekliyorum. Biraz bu tarifte tuzu fazla kullanmak gerekiyor. Şimdi hamurumu tezgahın üstüne alıyorum. Masamda yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak bir hamur olmayacak. Birazcık katı bir hamur. Şöyle hamurumu 2-3 dakika yoğuracağım. Şimdi hamurumuzu yoğurdum. Şöyle yumuşak bir hamur değil. Biraz katı bir hamur. Şimdi hamurumu dinlendirmeden hamurumu keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce ortadan bölüyorum. Sonra tekrar bu şekilde ortadan bölüyorum. 8'e böldüm. Şurada hamurlarımı şöyle rulo şeklinde yapıyorum biraz. Şöyle ortadan kenarlarına dokunmuyorum. Ve bir kenara tepsiye alıyorum. Bu şekilde yapıyorum ve bir kenara alıyorum. Şimdi hamurun üzerine şöyle elime yağı, zeytinyağını batırarak şöyle hafif üzerine sürüyorum. Hamurun üzerine bu şekilde kapatıyorum ve 20 dakika dinlendireceğim. Şimdi hamurumuzu 20 dakika dinlendirdim. İyice kavrulmuş susamım var. Çok iyi kavrulması gerekiyor. Bir bardak suyum var. Burada da bir çay bardağı pekmezim var. İyice karıştıracağım.
Ben bunu bir kenara alıyorum. Ben şimdi simitlerimi açıyorum bu şekilde. Ama buraya hiç dokunmuyorum. Bu şekilde. Ve bu şekilde alıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Fazla çevirmiyorum. Ve bu şekilde bastırıyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Ve elimle bu şekilde yuvarlatıyorum. Simitimiz hazır. Aynı kalınlıkta bu şekilde oluyor. Şöyle bir kenara alıyorum. Buralara asla dokunmuyorum. Bu şekilde ikiye katlıyorum. Çok fazla döndürmüyor. Ve böyle bastırıyor. Ve bu şekilde kapatıyorum. Ve elimle yuvarlatıyorum bu şekilde. Eşit bir şekilde. Şöyle. Pekmezimiz var. Burada da susamımız. Simidimizi pekmezin içine bandırıyorum. Ama fazla bekletmiyorum. Bu şekilde. Ve susama buluyorum bu şekilde. Şöyle bir kenara alıyorum. Şimdi simitlerimin üzerine kapatıyorum ve 10 dakika dinlendireceğim. Şimdi sayın takipçilerim, simitlerimizi 10 dakika beklettik. Şöyle açmaya çalışıyorum, genişletmeye çalışıyorum ama eşit bir şekilde. Şöyle tepsime diziyorum.
Şimdi simitlerimi 10 dakika daha bekleteceğim. 10 dakika sonra fırına vereceğim. 190 derece ısıtılmış fırına ve buraya bir kabın içine su koydum. Ve fırının en altına koyuyorum. Simitler buharda pişmesi için. Simitlerimiz pişti, hazır. İnanın hiç hazır simitten hiç farkı yok ama en azından evde içinde ne olduğunu biliyoruz. Onun için simidinizi kendiniz yapın. Bu şekilde de bence daha sağlıklı diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Böyle maşallah, berekallah. Şöyle. Şöyle. Şöyle bölüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcaklar. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.